Tekrar hoş geldiniz ar- En son hatırlayacağınız üzere ligi dokuzuncu mu ne bilmem neydik.
Hıı. Eyvah. Hayır. Kazanırsak altıncıyız.
Evet, kazanırsak altıncı olacağız maç eksiğimiz ile.
İnşallah. Ama of en önemli kritik maçlardan birinde bak.
Evet, ilk maça edek doğru.
Yoklar.
İki eksiğimiz var arkadaşlar. Milli takıma gitmiş. Amına koduklarım. Oldu Junior kaçıyor. Önüne gelir mi? Lopez'in pası harika. Junior. O ne lan?
Ah.
Aa, hatırlatmadım sana.
Baskı altında Junior.
Hatırlatmadım sana bir şey.
Ananı sikeyim senin. Ananın amına çakayım.
<laughs>
<giggles> Orospu. Ya amına koyayım ya. Ya.
İyi pas. Çok güzel paslar. Adli sevdiği yerler.
Of.
Adli sevdiği yerlerden yine asist.
Yalnız Adli'nin Adli'nin baskı altında pasları çok iyi ya.
Oğlum biz bu işi, biz bu işi çok iyi. Değil mi, değil mi, değil mi? Biz bu işi çok iyi yapıyoruz ya.
Fena.
A- Avrupa'da, Avrupa futbolunda biliyorsun böyle ikinci takımlar falan çok var. Full genç adamlar.
Vay be. Fener'i siker bunlar.
Pişiyorlar işte alt ligde. <laughs> Alt ligde pişiyorlar. Sonra A takıma çıkıyorlar.
Vay amık.
Barcelona B, Real Madrid iki, Villarreal B falan.
Alt ligde mi onlar?
Aynen üst lige çık yani başarsalar bile yasak. Aynı ligde oynayamazlar.
Ee, ya çıktı diyelim, ne olacak?
Çıkmıyor işte. Diyelim birinci bitirdi, tamam mı? İkinci direkt çıkmış oluyor. Sallıyorum. Gençler iyi oynarlar.
Ya.
Golü de atarlar böyle amına koyayım. Ne oluyor yine savunmaya ya. Çok güzel. Şimdi Calvo'nun sevdiği yerler. Verdi Bustinza'ya. Bustinza. Çevirdin. Ferguson.
Oh, kurtardığı topa bak.
Oh, nasıl tuttu lan onu?
Kurtardığı topa bak. Neyse Adli geliyor. Taraf. Ah!
Ah, İnanılmaz. Yeah. Aha Calvo. Vur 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 vur.
Ah, çok iyi pastı.
Bu kaleci ne? Bu kaleci ne? Oh my god.
Neleri tuttu neleri. Hadi taraftar gel artık. Ananı sikeyim.
Artık yeter.
Neler kaçtı.
Lopez alırsın. Düşür onu, düşür onu. Oğlum. Bu ne? Gallardo. Geçen maç Gallardo'yu hiç beğenmedim. Savunma çok hata yapıyor çıkarken. Oy Adli.
Ananı sikeyim.
Adli gollerine devam ediyor. Ne güzel gol attı ya. Yine kaldırdı Adli. Ferguson ve gol.
Adli. <chuckles>
Adli, Adli.
Adli Show. Maçı bir gol iki asist Adli.
Babanın taşak.
Babanı taşak. Ben de. Calvo geldi.
Ghezzal.
Nihayet gol.
Ghezzal.
Nihayet gol. Calvo'nun sevdiği yerler. Giriş herif Ferguson ne izliyorsun oğlum oraya? Adam izliyor ya.
İşte yatakta da bekliyor karının oynamasını.
Adli abin geldi. Çok güzel. Ferrari verdi pası. Ferguson vur. Ferguson al topu. Al topu. Aferin. İşte bu yüzden çıkarmadım seni. Kaç bu Stinza? Kes ortanı. Ferguson.
Al.
Oh! Az kalsın golle başlıyorduk. Köşe vuruşu.
Bir şey diyeyim mi?
Ha.
Az kalsın değil. Golle başlıyoruz.
Oy! Aa, gol. Çok basma. Calvo. Kesti ortayı.
Ya çok basma dedin ananı sikti.
Kötü. Bir daha Calvo. Kestiği yerde. Ferguson.
Ferguson. Ferguson. Ferguson.
İşte Calvo müthiş orta.
Ananı sikeyim.
Ferguson inanılmaz bir gol attı.
Karıyı da ters çevirip altmış dokuz yapıyor.
Genç.
Falso. <chuckles> Röveşata falso.
Of yemedik. Hadi lan bu kontra. Sol kanada get.
Lan koş.
Lan sol kanada. Gitti ki momentum. Ama ama ha, Lopez. Lopez. Bitir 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 lan vur.
Bitirdi. Bitirdi. Gol geldi. Gol geldi. Momentum.
Yes.
Gol geldi.
Lopez'in golü. Evet. Evet arkadaşlar. Üçüncü bölümün sonuna geliyoruz. Yine dokuzuncu. Nasıl? Hiçbir şey değişmedi mi cidden? Vay amına koyayım. on galibiyet, dokuz mağlubiyet. üçte beraberlik. İkisi Huesca zaten. Verime gelecek olursak Ferguson yine en golcü oyuncumuz olmuş. on beş gol iki asist. Junior'a bak, penaltı mı duran top derken deminki bir önceki bölüm iki gol iki asist mi neydi?
Harbiden.
Şimdi on gol iki asist olmuş. Adli dehşetsin Adli ya. Her zamanki gibi en verimli oyuncumuz. yirmi iki maçta yirmi üç gole katkı. on altı asist. Amına koyayım Adli. Hayvan. Daha yirmi iki yaşında.
Unai Lopez o dört golden biri çok kritik.
Lopez. Çok iyiydi bu bölüm. Lopez'i çok beğendim. Caro. Caro da tam, Caro var ya tam yürüyen Malaga amına koyayım. İstikrar yok adamda. Ama olsun. Severiz, daha on sekiz yaşında. Zuniga kim amına? Yedek forvet, genç yetenek. Sinza Febas bir asist daha eklemiş. Calvo altı asist yapmış. İyi yapmış. Güzel.
Evet, outro yapayım o zaman. Evet arkadaşlar, bir bölümün üçüncü bölümünde sonuna geldik.
Yap.
Bizi izlediğiniz